Dinliyor musunuz? Suyu, rüzgarı, kuşları, hepsi konuşur sizinle. Sadece dinlemeyi bileceksin.
Nasıl konuşacak rüzgarla su?
Dinlemeyi bileceksin konuşmadan önce. Şimdi ben saklanacağım. Ve beni bulmayı başarırsanız bu ödül de sizin olacak.
Vay! Dünyanın en eski sporu burada mı yazıyor?
E bu kadar mı yani?
Ha, bir de iki haftadır yemek yememiş vahşi bir ejderha sizi kovalayacak.
Ha! İmdat! Nasıl dinleyeyim kuşu böceği? Anam!
Sular, rüzgar, ah, ağaçlar, yüz puan, ders notu. Aa, ayağım sıkıştı.
Rüzgar! Kuş! Evet, evet işte buldum.
Yardım edin.
Dünyanın en eski sporu 100 puan.
İmdat! Lütfen yardım edin.
Buna izin veremem. Seni kurtaracağım.
Aa, hadi çabuk ol. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Ha?